Kahramanmaraş 7. Kitap ve Kültür Fuarında ilk kitabıyla bu standta yerini alan Yusuf Çınar. O bir emniyet mensubu kendisi. İlk kitabı Cehennetim.
Evet.
Bu ismi bir soralım önce ama daha önce şunu soralım. Yusuf Çınar kimdir?
Yusuf Çınar. Ben Şanlıurfa Siverek doğumluyum. Aslen eğitimimi Gaziantep Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünde bitirdim. Yine aynı üniversitede Osmanlıcadan yüksek lisans yaptım, bitirdim. Şu anda Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde emniyet mensubuyum, komiserim. Bir yandan vatandaşla ilgilenirken, onlara huzur güven vermeye çalışırken bir yandan da gönlümüzden geçenleri böyle kıyıya vurduk derler ya. <laughs> Öyle bir kitap oluşturduk.
Şimdi kitabın ismine gelirsek Cehennetim.
Cehennetim. Aslında bu bize yabancı bir kelime olmaması lazım. Çünkü insanın bir işe çıktığı zaman, bir insan bir işe çıktığı zaman iyi diye başlar, sonu kötüye çıkabilir. Kötü diye başlar, sonu iyiye çıkabilir. Cehennem diye bitecek zannediyorsunuz ama cehennet diye bitiyor, cennet diye bitiyor. Birçok kişi şaşırır, acaba bunu yazım yanlış mı yaptılar, yayın evinden yanlış mı çıktı diye.
Evet. Ben de okurken şöyle ilk başta cennetim mi acaba dedim. <laughs>
Aslında öyle değil. Birçok kişi de baktığı zaman bu Araf mı? Yani Araf dediğimiz yer mi? Ben de dedim ki arkadaşlara, şimdi cennet var, cehennem var, ortada bir bölüm var Araf. Cehennetin dediğin şey ise cennetle cehennemin birleştiği çizgidir. Böyle bir tanımım var kendimce.
Çok güzel. Kitaptan biraz bahsedersek.
Kitabın muhtevasına, yani içeriğine bakacak olursak 18 tane bölüm mevcut içinde ve her bölüm okuyan kişiyi sıkmayacak derecede 4 sayfa, 5 sayfa, 6 sayfalık bölümler. Bölüm bir sözle başlıyor, insanı düşündüren bir sözle. Ve ondan sonra deneme yazısı, nesirle devam ederken o nesrin içine, deneme yazısının içerisine sindirilmiş bir şiir var. Her bölümde, ama her bölümün farklı farklı bir hissiyatı var. Ve her insana diyorum ki bu kitabı okuduğun zaman 18 bölümden en az birisinde diyeceksin ki bu beni anlatıyor. Çünkü ben bunu kolektif bilinçle yaşadım. İnsanların içinde bulundum fazlasıyla. Ve onları görevimiz gereği bulunduk.
Göreviniz gereği.
Onları iyi bir şekilde gözlemledim. Bir insanı gördüğüm zaman hal ve hareketlerinden tamamen bir şemayı çıkartacak düzeye geldik elhamdülillah. Muhtevası da bu şekilde ve 13-14 yaşından tutun aile boyu okunabilecek bir kitap. İçinde zerre müstehcen kelime bulunmamakta.
Çok güzel.
Kitabımız bu şekilde.
Son olarak Kahramanmaraş'taki bu fuarı nasıl buldunuz? 7 yıldır devam ediyor. Siz ilk defa katılıyorsunuz galiba.
Evet.
Bir de fuarı değerlendirelim.
Öncelikle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Yedincisini düzenledikleri fuarda yani işimiz yoğun biliyorsunuz. Bu yoğunluktan dolayı pek fazla fırsat bulamamıştık. Allah nasip etti. Yedincisi oldu bize kısmet. Ve fuarda dediğim gibi bu kadar insan geliyor, bu kadar yazar geliyor. Öyle muhteşem bir ortam, standlar açılıyor. İnsanlar burada birbirleriyle tanışıyorlar. Yani okur geldiği zaman daha çok ticaretten çok onlarla samimi olmak ve gördüğünüz gibi bunu hazırlamamın nedeni buraya gelen gençler oluyor, çocuklar oluyor. Sırtlarında bir kanat hissetsinler.
Oo, çok güzel.
Kitabı alıp almamaları önemli değil. Onlara söylüyorum. Kitap önemli değil diyorum. Gelin ilk önce burada bir fotoğrafınızı çekin.
Çok güzel.
Niyetimiz buydu. Bu şekilde devam ediyoruz ve fuar da gayet iyi devam edecek.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamı dileriz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.